Bugün seninle olmak var, yarınla sensiz. İlk attığım adımları terk ettim sebepsiz. Senin benim olmaman umurumda değil de başka gözlere bakman döndürüyor deliye. Seni hayatta tek başına bırakıyorum, iyi ol. Bensizlik sana acı verecek en zarafetli yol. Her ne kadar git desem de dinlemesen yanımda ol. Tükendim, bitkinim, o yüzden artık içime dol. Bugün öyle hastayım ki ihtiyacım var sana. Düşündüm de bakamıyorum sen olmadan yarına. Kardeşim istemiyor seni, zarar veriyormuşsun bana. Onu dinliyorum çünkü o hep benim yanı başımda. Beliriver bir yerden, ışık gibi, ay gibi. Belki de sana yakın olmam kandırdı kalbini. Ve senden kopup karanlığına bıraktım kendimi. Yoksa sen karanlığına mı aşık ettin herkesi?
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Ah.
Delirmişim bir yandan, istedim hep bir anda. Kurtaramaz beni bu aşktan, gelse de Pollyanna. Çıkamıyorum bu çamurdan, baya bir batmışım. Ne kadar uğraşsam boş, kendi ateşimde yanmışım. Yalnızlığın bana mı yasak, öğrenmek isterim. Peki yanındakilerin kaç dolarlık hisleri? Sen hepsini ben gibi tertemiz mi zannettin? Ne olacak benim halim, söylesene sevgilim. Belki bugün onunlayım, bil ki hep seninle. Hapsetmişim kendimi o güzel gözlerinde. Ama değerim yokmuş, gördüm gözlerinde. Anladım yani bunu o yalan sözlerinde. Kapanır bu perde, sana karşı son gösterim. İnandın mı sevgilim, sanki hep seni beklerim. Demiştim ya güzelim, ben zaten hep benim. Biz olamadık kusura bakma, belki buydu sistemin.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de beni de belalım. Ah.